Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere bu modeli göstereceğim. Daha önce ben buna benzer bir model yapmıştım. Şiş ile delik dirsik modeli olarak. Şimdi tunus işi olarak göstereceğim. Şöyle bakın, çok güzel bir model. Bunu bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Atkı, şapka yapabilirsiniz, etol yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. Görüldüğü kadar zor değil hanımlar. Çok kolay bir model. Şimdi size göstereceğim. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. Şöyle 3 numara bir tane tunus şişi kullandım. 3 numara. Şöyle. Örgümün arka tarafı da bu şekilde hanımlar. Şöyle bakın. Evet. Şimdi hanımlar şöyle zincir çekerek örgümüze başlayalım. Zincirimizi sıkı çekmeyelim hanımlar. Çünkü bu zincirlerin hepsine batacağız, ilmek alacağız. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Şimdi şöyle göstereyim hanımlar. Şunlar bakın, bu delik olan kısımlar 5 ilmekten, araları da üçer tane ilmekten oluşmakta. 5, 8, 8 daha 16, 5 daha 21, ikişer tane de kenarlara koysam 25 tane olması gerekiyor. Şöyle ben 4-5 tane daha çekeyim çünkü zincirimi unuttum. Evet. Şimdi hanımlar bakın. Birinci zinciri bırakıyorum. İkinci zincire batarak ilmek alıyorum. Şöyle. Sonra hemen yandaki zincirden ilmek alıyorum. Yandaki zincirden ilmek alıyorum. Her zincire batarak birer tane ilmek alıyorum. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, neyse ne yapalım? 24 ve 25. 25 tane şöyle zincir aldım hanımlar. Bakın her zincire batarak bir tane ilmek aldım. Şimdi geri dönüş için önce en baştaki zincir ilmeğe bir tane zincir çekiyorum. Sonra her ilmeği iki tane tutuyorum. Bakın iki tane tuttum. İki tane geriye doğru ikişer tane örerek şişten çıkartıyorum. Bakın. Bakın iki taneyi ördüm. Tığıma doluyorum. İki tane örüyorum. Tığıma doluyorum. İki tane örüyorum hanımlar. Şöyle. Bakın tığa doladım. İki ilmeği ördüm. Tığıma doladım. İki tane ilmeği ördüm. Geriye doğru bütün ilmekleri şişten bu şekilde çıkartıyorum. Bakın. Bütün ilmeklerim bitinceye kadar 2 2 geriye doğru ilmekleri çıkardım. Bakın şimdi hemen burada şöyle bir ilmeğim var. Buna batarak ilmek alıyorum. Sonra yanındakine şuraya tekrar ilmek alıyorum. Sıradakine batıyorum. Bakın yukarıya doğru şöyle göstereyim. Yukarıya doğru bir ilmek. Bundan ilmek alıyorum. Sıradakinden ilmek alıyorum.
Evet hanımlar, bakın. Şu düz ilmekten şöyle şu düz ilmekten batıyorum, ilmek alıyorum. Batıyorum, ilmek alıyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar hepsinden birer tane ilmek alıyorum. Tunus işi de zor bir teknik değil hanımlar. Şöyle bütün hepsinden birer tane ilmek alıyorum. Bugün kameram bana nedense düşmanlık ediyor resmen. Şimdi bakın tekrar göstereyim. Yukarıya doğru bakın şu ilmeklerden hepsinden sıra ile şu şekilde tığıma dolayarak ilmek alıyorum. Evet, en son kenardaki düzden de ilmeğimi aldım. Şimdi hanımlar tekrar sıranın sonuna geldim. Şöyle bakın, en baştaki ilmeğimi bir defa tek olarak örüyorum. Sonra tekrar iki tane ilmeği birlikte ördüm. İki tane ilmeği birlikte ördüm. Şimdi bakın 1, 2, üçüncüyü bakın 3 tane zincir çektim. Ondan sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeği birlikte topladım. Kapatıyorum şöyle. Yalnız burayı çok sıkmayacağız. Şimdi bunu kapattığım yeri 1 sayıyorum. 2, 3. Sonra hanımlar buradan bir tane ilmek alıyorum. Tığıma doluyorum. 2 ilmeği tekrar alıyorum. Tığıma doluyorum. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Bakın burada 3 tane tek ilmek yaptım. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu 5 tane ilmeği birlikte topladım. Kapatıyorum şöyle.
Tekrar bakın 2 tane zincir daha çektim. Hemen bir tane daha alıyorum tek. Sonra tığıma doluyorum 2 tane. Tığıma doluyorum 2 tane. Burada 3 tane tekli ilmeğim oluyor. Tekrar 1, 2, 3. 3 taneden sonra burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi birlikte şöyle topladım. Kapattım. 1, 2 ve sonuncuyu beraber aldım. Şimdi hanımlar burada tığımın üstüne doluyorum ve ipe, şu aradaki topladığımız ipe boşluğa batıyorum. Burada ikili trabzan yapıyorum ama bir tane bir kere çekiyorum bakın. Şöyle tığıma doluyorum. Tekrar ikisini birlikte şöyle alıyorum. Bakın bir iki tane oldu. Tığıma doluyorum. Aynı yere batıyorum. İki taneyi birlikte alıyorum. 3 oldu. Tığıma doluyorum. Şöyle bakın. Doladığımı ve ilmeği birlikte alıyorum. 4 oldu. Tığıma doladım. Şöyle ikisini birlikte aldım. 5 oldu. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya 5 tane doldurdum. Sonra direkt burada 3 tane yaptığım yer var. 1, 2, 3. Tekrar üçünden 3 tane ilmek aldım. Tığıma doluyorum. Hemen buradaki beşlinin şuraya bakın 5 tane topladığımız yerin boşluğuna şu ipe batıyorum. 1. Tığıma doluyorum. Aynı yere batıyorum. 2. Tığıma doluyorum. Aynı yere batıyorum. 3. Tığıma doluyorum. Aynı yere batıyorum. 4. Tığıma doluyorum. Aynı yere battım ve 5. Şimdi tığıma dolamadan buradaki 3 tane tekli ilmeklerim vardı. Buradan ilmek alıyorum. 1, 2, 3. Şöyle. Tekrar tığıma doladım.
1 tığıma doladım. 2 tığıma doladım. 3 tığıma doladım. 4 tığıma doladım. 5. Tekrar 5 tane şöyle doldurdum. Kalan ilmeklerimi de alıyorum. Evet hanımlar. Şimdi tekrar geriye doğru örüyorum. Bakın en baştakini bir tane örüyorum zincir olarak, sonra 2 2 2 olarak topluyorum. Evet hanımlar, bütün ilmeklerimi topladım. Şimdi tekrar en baştan başlıyorum. Şuradan başlıyorum toplamaya. Hepsinden birer tane ilmek topluyorum. Bu ilmeklerimizi sıkı yapmayın hanımlar. Rahatlıkla tığımız işleyebilsin. Bakın hepsinden sıra ile birer tane ilmeğimi topluyorum. En son bu kenardan alıyorum hanımlar. Bakın en son kenardaki ilmekten alıyorum. Tekrar önce bir tane, sonra 2, 2, 2, 2, 2. Şimdi bu aralara modelimizi kuracağız hanımlar. Bu araların modelini de nasıl kuracağız onu da göstereyim. Bu ortada bakın 3 tane ilmeğim vardı. Bu 3 tane ilmeğim böyle.
Şimdi bir tane buradan alacağım. Bir tane buradan, bunu beşleyeceğim. Şöyle bakın, buradan bir tane daha örüyorum. Şöyle, evet. Şimdi 1, 2, 3. Bakın. Bu 3 tane ilmeğin bir tane önünden, bir tane de diğer tarafından alıyorum. 5 tane ilmeği topluyorum. Bakın 5 tane ilmeği topladım. Kapattım. 1, 2 ilmek aldım. Tekrar 3 tane burada ilmeği tek olarak yaptım. 1, 2, 3. Tekrar 5 tane ilmeğimi topluyorum. Bakın bu aradaki boşluklara denk geliyor. Tekrar bunu kapatıyorum. Dediğim gibi hanımlar, normal şiş ile de kanalımda var. Delik dirsik modeli olarak ona da bakabilirsiniz. O da çok güzel. Şimdi tekrar zincirimi çektim. Bir tane aldım. Bir tane kalan ilmekleri tek tek aldım. Şöyle. Tekrar ilmek toplamaya devam ediyorum. Şöyle. Sonra tığıma doladım. Buradaki boşluğa batarak 5 tane ilmek yapıyorum. 1, 2, 3, bakın şöyle 4, 5. 5 taneyi doldurdum. Buradaki 3 taneden ilmek alıyorum. 1, 2, 3. Bakın hanımlar, şimdi bu araya, bu aradaki üçlünün üstüne yapmış olduk. Tekrar tığıma doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada kalan ilmeklerimi, şu ipimi biraz alayım. Burada kalan ilmeklerimi hanımlar topluyorum. Birer tane hepsinden ilmeğimi alıyorum.
En sonuncudan da aldım. Şöyle kenardan. Bakın kenar gayet güzel düzgün gidiyor. Burada da aynı şekilde düzgün. Önce bir tane zincir çekiyorum. Sonra hepsini 2 2 çekerek ilmekleri topluyorum. Evet. Şimdiki sırada tekrar ilk sırada yaptığımız gibi buradaki boşlukları yapacağız. Onun da kurulumunu göstereyim size tekrar hanımlar. Hepsinden birer tane ilmek alıyorum. Bakın hanımlar. İlmek alışım çok basit. Hemen bakın yukarıya doğru düz bir ilmek var. Oradan batarak ilmek alıyorum. Sıradakinden batıyorum. Çok güzel duruyor. İnanın ki. Örmesi de çok zevkli. Tunus işini örmesi gerçekten çok zevkli. Bakın hepsinden birer tane ilmek topluyorum. Evet. Şimdi hanımlar tekrar aynen bunun üstüne, ilk sıradaki gibi bunun üstüne yapacağız. Önce bir tane zincir çekiyorum. 2 tuttum. 2 tuttum. Şöyle bakın burada 3 tane ilmeğim burası. Bakın 3 tane ilmeğim burada. Bir tane buradan alacağım. Bir tane buradan alacağım. Şimdi önce zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3. Şöyle 5 tane ilmeğimi topladım. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. Şimdi 3 tane tek ilmek örüyorum. Bakın Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. 5 tane ilmeğimi şöyle topladım. Kapattım. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Buradaki bir tane ilmeği alıyorum. Tekrar 3 tane tekli ilmek topladım. Bakın. 1, 2, 3. 5 tane ilmeği birlikte topluyorum ve kapatıyorum. Evet hanımlar, model bu şekilde sıra tekrarı ile devam ediyor. Şöyle. Evet. Şimdi bu yaptığım ilk sıradaki olmuş oldu hanımlar. Şöyle bir sonraki sırada tekrar bu aralara, buradaki aralara yapacaksınız. Çok güzel. İnanın ki bakın harika bir model. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere, hoşça kalın.